Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bıldırcınların kümesi nasıl olmalı videosunu sizlerle paylaşacağım. A'dan Z'ye her şeyi topladım, ayarladım. Dört dörtlük yapacağız. Söylemiştim size. Ki zaten diğer videolarda görebilirsiniz kümesin yapılışını falan. Sonunda kümesimiz dört dörtlük oldu. Canavar gibi oldu. Biz idarelik dedik ama ömürlük oldu. Üst kısmına örtük brandayla falan kapattık ki Nisan ayındayız. Ne olur ne olmaz diye yağmur yağabilir. Olasılık yüksek, Nisan ayını biliyorsunuz. Ondan sonra üstünü de kapattık. Kümesimiz A'dan Z'ye her şey hazır. Şimdi bıldırcın kümesinde olması gereken her şeyi A'dan Z'ye sizlere anlatıp kümese yerleştireceğim. Böylelikle bol bol yumurta, bol bol gurkta bıldırcın, her şeyimiz dört dörtlük olacak. Çünkü onlar için doğal bir ortam hazırlıyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Gel. Önce arkadaşlar ayarladığımız forlukları nasıl yaptığımın videosunu paylaşmıştım. Oradan izleyebilirsiniz. Follukları yerleştireceğim önce. Ne? Ne? Meraklı.
<laughs>
Şimdi, dur istiyorsan ben yerleştireyim, ondan sonra içini çek. Ya da gel önce içini çek, ondan sonra yerleştirdikten sonra.
Aynen.
Deser. Betiya. Ortam şahane. Tamam. Şimdi yerleştirmeye başlayalım.
Betya, Diggle. Digo. Betya.
O benden daha çok merak ediyor.
Buraya gel. Bomra. Desert. <laughs> Kokuyu aldı herhalde. Bıldırcın kokusu geliyor ya yemden falan.
Deser. Bak şimdi ciddileşeceğim, sonra diyecekler kızıyor.
Betya. Geç yerine. Çizeke.
Abi ben bu köpeğe çok yüz veriyorum ya. Tamam, folluklarımızı yerleştirdik. Follukları ver istiyorsan ben göstereyim. Arkadaşlar iki tane sağa, bir tane sola. Hop. Her şey mükemmel. Şimdi suluğumuzu da indirelim. Arkadaşlar bu virüsten dolayı kendi çapımızda on numara beş yıllık suluk yaptığımızı düşünüyorum. Maliyet sıfır. <laughs> Evdeki malzemelerle dört dörtlük suluk yaptık. Bunun da videosunu paylaştım. İzleyebilirsiniz. İnsanın kümesi büyük olması da ayrıcalık. Ha, baksana neleri dolduruyoruz. Bismillah. Bunu da tam karşıya koyduk mu? Abi harbiden yapmışız ya bu işi. Follukları koyduk. Suluğunu koyduk. Şimdi arkadaşlar önce follukları koymamın sebebi bu kumu sonradan koyacağım ki folluklar alta gömülsün, kamufle olsun. Doğal bir ortam olsun. Kum biliyorsunuz bıldırcınların olmazsa olmazı. Hayvanlar doğal ortamda hissetmeleri lazım kendilerini. Şimdi kumunu güzelce Yayacağız. Lan bir kap bir şey bulamadık. Neyse. İki gün sonra görüşürüz arkadaşlar. Ben böyle <laughs> avuç avuç anca bir üç beş güne. Önce burada topluyorum. Sonra sağa sola yayacağım. O değil de bayağı toplamışız ha.
Fazla olsun az olmaz kardeşim.
Doğru diyorsun.
Neler yapıyorsun arkadaş?
Ha? Etrafına sıkıştırıyorum, ayarlıyorum. Ver göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar görüyorsunuz, folluğun etrafını kumla bir güzel sıkıştırdım. Folluk altta kaldı. Böylelikle folluk yerinden oynamayacak, sabit kalacak. Bıldırcınlarımız da rahat rahat mağara şeklinde kullanabilecek. Oldu değil mi?
Uşak.
Şu suluk kısmına da biraz atayım.
Suluğunu oraya fazla atmasan da olur.
Ya şu boşluğu dolduralım. Yemliği bu köşeye almayı düşünüyorum.
Hı.
Yemliğin altını da boşalttım. Kumunu güzel koyduk ha. Oba! Yemliği de şu ön kısma atalım. Artık burada güzel güzel yesinler. Değil mi?
Yani.
Şu kumu toplayalım, diğer tarafa da aktaralım. Lan bıldırcınların ilk geldiği günü hatırlıyor musun? Koyacak yerimiz yoktu. İdarelik yaptığımız kümesler arkada duruyor.
İdarelik diyorsun da kardeşim yine iyi yaptık ama.
Ya tabii canım. Birçoğu insanın beslediği bıldırcınları biz idarelik değil diyoruz. Yani bıldırcınların yeri rahat olsun. Daha geniş ortamlarda olsun diye.
Heyecanlı Digo.
O meraklı Melahat ya. Dur dur, yakında onu göreceğim. Listeyi hazırladım. Köpek eğitim listesini. Yakında bir sürü eğitim videoları gelecek. Çünkü bayağı da talep var. Balık videosu paylaşıyorum. Köpek eğitimi istiyorlar. Bıldırcın paylaşıyorum. Balık <laughs> istiyorlar.
Yalnız sen normalde <laughs> Kaç günde bir video atarken bu karantina işi sana <laughs> bayağı bir yaradı.
Aynen öyle.
<laughs> Tüm işini <laughs> videolara aktardı.
<laughs> Ya artık iş yok, güç yok.
Her gün bir koşuşturma içerisinde. Net karantinada canı sıkılır, cerrahın zamanı yetmiyor.
Vallahi zaman yetmiyor ya. Harbiden zaman yetmiyor.
Daha tavukların kümesi <laughs> başlanmadı bile.
Aynen, tavukların kümesi, güvercinlerin kümesi. Bir sürü tantana var. Abiye yaptığım listeyi gösteriyorum. Bana ne deseyi? Kameramanlık parasını alırım diyor. İş ticarete <laughs> döktü lan adam. <laughs> O kadar videoyu kim çekecek diyor. Adam bile inanmıyor. Ama kafama koyduğum şeyi yaparım. Bunu çok iyi biliyor. Oo, bence çok güzel oldu. Baksana şu güzelliğe.
Tamam mı hepsi?
Aynen.
Hmm, kolluklarımız tamam. Kumumuz tamam. Şu alt tarafı zaten anlatmıştım. Temizlik için kullanacağız.
Temizlik için aynen öyle.
Şöyle suluğumuzu yapmıştık. Yemlikleri burada. İki tane folluğu burada. Şu tarafın toprağı biraz az mı kardeşim?
Hangi tarafın?
Şöyle şu arka tarafı boşluğu. Oraları da iyice doldu.
Bence bol. Ama dur atayım biraz daha atayım. Seni mi kıracağım? İşte arkadaşlar görüyorsunuz, ben bu yüzden iş yapmak istemiyorum. Ben ne yaparsam yapayım beğenmiyor. Eksik oldu, o oldu, bu oldu. Al.
İyice yay yay. Öyle atmakla olmuyor bu işler.
Dur bekle atayım ki.
Sonra vay efendim niye bıldırcın yumurtam yok? Vay efendim neden yumurta az yaptılar?
Biz o olayları geçeli çok oldu kardeş.
Sen hayvanlara iyi bak ki onlar da sana baksın.
Ben bayağı iyi baktım. Karşılığını da aldım. Alınca daha da iyi bakıyorum. Çünkü o tepki ben de beklemiyordum lan. Bıldırcın sayısı on ikisi. Aldığım yumurta sayısı haddi hesabı yok.
Bazı bıldırcınları herhalde güzel bakımdan dolayı gaza gelip günde iki yumurtaya çıktılar. <laughs>
Arkadaşlar haddinden fazla yumurta topladığım gün abim bile inanmadı. Bana şey yapıyor. Lan diyor sen o yumurtaları kendin mi koydun? <laughs> İşim gücüm yok, gidip yumurta mı yerleştireceğim?
Hala bilmiyorum, ben hala kuşku içerisindeyim.
<laughs> Kamera koy kardeş, bizdeki bizden yana sıkıntı yok. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ortam çok güzel oldu. Bunlar bu suluğa alışır mı alışmaz mı diye tereddütte girdiğimizden dolayı arkadaşlar bu mini suluğu da koyacağız.
Şu
Sonra kontrol edeceğiz, bakacağız buradan su içiyorlar mı içmiyorlar mı diye. Duruma göre analiz edeceğiz. Şu suluğu da hemen şu tel kısma koyayım ya.
Şurada kalsın. Her şeyden uzak. Değil mi?
Aynen öyle.
Zaten telimiz maşallah sağlam.
Şu telin alt tarafını kapatsak mı? Soğuk ya hava.
Aslında hava şu an sıcak. Biz bile terliyoruz.
Ama geceleri.
E, e gece de aynı şekil. Böyle yatıyorum ben. Üzerimize bir şey yok. Ya zaten karabalıklar ya. Follukların içine falan da girerler. Bence soğuk fazla etki etmez. Ha nedir olmadı alta bir tahta parçası zaten ya. Alta bir destek atarız, tahtaya koyarız, oldu bitti. Sen şimdi gel son bir görüntü al. Ondan sonra arkadaşlara veda edelim. Bir sonraki videoya kadar.
Hı. Emliğimiz, forluklarımız, suluklarımız. Maşallah. İçine girsem içinde kalasım geldi. Şu ek tahtalar ne içinde kardeşim?
Olur da bıldırcınlar arası savaş çıkarsa birisi kaçabilsin, kurtulabilsin diye kendini üste atsın. Orada dinlensinler artık, yatar mı, dinlenir mi, uyur mu? Ya maksat oyun yeri olsun, ha, eğlence olsun onlara da. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki hayvanlar alemi videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bitti lan. Ah.